Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte threads uygulamasında profil resmi değiştirme işlemi nasıl yapılır? Yani profil resmimi nasıl değiştirebilirim sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Hemen video içeriğimize başlayalım. Threads'te profili düzenle seçeneği bulunmaktadır. Profil resmi düzenle seçeneği geldiğinizde öncelikle Threads uygulamasında kendi hesabınızın bölümüne girin. Ardından profil düzenle seçeneğini tıklayın. Burada adınızın yanında hemen profil resminiz var. Yeni profil resmi butonunu tıklayın. Galerinizden yeni profil resmi seçebilirsiniz. Seçtikten sonra kaydet butonunu tıklayıp Threads uygulamasında profil resminizi değiştirebilir. Ya da direkt olarak Instagram profil resminizi değiştirdiğinizde Threads uygulamasındaki profil resminiz de değişecektir. Bu şekilde de işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.